Da kesmiş. Benimkini de kesiyor.
Kuzenim, ne olacak bunun sonu ya?
Yani parktan şeker aldım orada. Ne bileyim.
E sonra? Onu yiyince daha mı güç alıp böyle daha çok mu kesiyor kıyafeti?
Evet. Kızıyordu Ayşe sana kesmiş böyle. Şu kadar eteğimi kesmiş böyle. Sonra ben de
Ama o çok güzel elbisendi ya. Niye kesmiş ki? Neyse kuzenim, sen üzülme.
sonra diktim böyle böyle. Sonra böyle böyle elbisemi kesmiş. Sonra nasıl sürdüm nasıl?
Nasıl?
Yani eteğimi kesmiş. Eteğimi kesmiş tüyü tüyü.
Evet.
Mavi eteğimi de kesmiş. Bir sürü eteğimi kesmiş.
Yuh yani. Yuh.
Aynen.
Sonra ben üstlerimi de kesmiş. Ben ne giyeceğim doğum günümde şimdi? Efe'yim de dikemiyorum.
Kuzenim ben sana bir
Onu da böyle, onu da böyle kesmiş.
Kuzenim, ben sana bir elbise almıştım.
Nereden?
Ben sana elbise almıştım, onu giyebilirsin doğum gününde.
Gerçekten mi?
Evet kuzenim, gerçekten ben sana elbise aldım. Aynısından etekten aynısını aldım.
Mavi mi?
Evet kuzenim, mavi bir etek aldım.
Dolabımda mı şimdi?
Evet kuzenim, dolabında, dolabına koydum.
Ay kuzenim tamam. Ben de. Kızım niye? Niye etimi kestin? Şimdi doğum günümde ne giyeceğim şimdi? Üstüme de, elbisemi de, bütün her şeyimi kesmişsin. Şimdi ben ne giyeceğim dedim. Ya anne sorma. Ben kıyafetlerini çok seviyorum. O dedi.
Kıyafetini de mi giyiyor senin?